Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar, bol şanslar. Adana'da tek attan iyi koşması bekledim. Sürpriz bir attan. İzmir'de de çok iyi koşmasını beklediğim şartların oluştuğu plase bir attan bahsedeceğim. Yani genel anlamda bu oyun oynayan arkadaşların şeyinde olması lazım. Kuponunda olması gereken atlar. Tabi buralarda tek yazıyorsunuz. KL almayabilirsiniz. Çünkü önce kendi tuttuklarınız. Ben her zaman söylüyorum. Kurguların genel anlamını grupta paylaşacağım. Yani benim grubum yeni değil. Çok uzun zamandır. Yani ücretli bir sistemim var. Ama oluyor ama olmuyor. Sonuçta dürüst bir şekilde bazen çok iyi oluyoruz, bazen çok kötü oluyoruz. Ama en azından dürüst bir şekilde idame ettiriyorum. Grupta aldığım üyelerin de vergisini veriyorum. Bunun altını bir kere çizelim. Şimdi arkadaşlar Adana'da 5. koşuda bir attan bahsedeceğim. Kim bu at? 3 numara Serin Çocuk. Serin Çocuk aradan sonraki kum yarışında, yarış çimdi aslında. Pist kötü olunca, ağır olunca kuma döndüler. O gün starttan çıktığı gibi beyaz bayrak ayna dinçlik yarışı yaparak beyaz bayrak ayna yaptı ve yarışı kazandı. Dışında gelen Ashton'a sonuna kadar direndi, direndi, dayandı, kazandı. Ondan sonraki yarışında, açık yarışta çimde kafayı almak istedi. Yine kafayı almak istedi. Alamayınca başladı sertlik yapmaya. O gün çok kaçak bir at vardı. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. O da iyi bir attı. Ondan kafayı alamadı. Alamayınca da bu sefer onun arkasında kalınca at sertlik yapmaya başladı. Kesinlikle jockey'in komutlarına uymadı. Ondan sonra düzlükte öldükten sonra binen jockey'i çok fazla sıkıştırmadan enseye basarak yarışı tamamladı. Ben bugün startla birlikte ön hamle yapmasını bekliyorum bu atın. Eğer ki bunu da başarabilirse, taktik de bu olursa Serin Çocuğun sonuna kadar direnebileceğini düşünüyorum. Yani oyun oynayan arkadaşlar bu at eğer ki kuponlarında yoksa bir çarpı atarlarsa sevinirim. Tek yazmıyorlarsa tabii ki bu yarışı. İzmir'de de 3. koşuda 6 numara Müsliha'dan bahsedeceğim. Bu at 2 yarış önce çim kuma dönünce koştular. Ben o gün atı canlı olarak gördüm. At çok sağlıklı ve iyi görünüyor. Padoğu mükemmeldi yani. O gün yani Twitter'daki arkadaşlar da hatta dedim ki ya bu atı takip alacağız, haberiniz olsun, altını çizerek. Ondan sonraki yarışta o gün 5. oldu. Zaten o yarış kesinlikle ölçü almıyorum. Sonraki yarışında da sentetikte koştular. Bence o gün de çok fazla etkili performans gösteremedi ama gene de grubun içine gelebildi. Sonrasında idman pistinde yine muazzam görünüyor ve çok sağlıklı görünüyor bu at. Çok kısa bir sprinti var bu atın. Eğer ki Tolga Yıldız 200'e kadar, son 200'e kadar tutabilirse atı, çok iyi yerde sprintini atabileceği bir yerde rahat bir konumda tutabilirse, yani 400-500 metre bu ata sprint yaptıramazsın. Son 200'e kadar tutup sprint kulvarını ayarlarsa ya ben Müsliha'nın bugün kazanabileceğini düşünüyorum. Eğer ki dediğim şartlarda kısa sprintini yerinde attırabilirse Tolga Yıldız, ben Müsliha'dan çok etkili performans bekliyorum. Tekrardan bol şanslar diliyorum.